Bazı filmler nedendir bilinmez ama Türkleri ve Türkiye'yi oldukça farklı şekilde gösteriyor. Eminim bu tür filmleri izlerken çılgına dönmüşsünüzdür. Eğer bu tür filmleri izlemediyseniz birazdan dönersiniz. Hadi o zaman gelin bu filmlere biraz yakından bakalım. Türkiye'nin imajının tüm dünyada uzun yıllar kötü olmasının nedeni olan film, sözde Amerikalı genç bir turistin başından geçenleri anlatıyor. Gerçeklik payının olması da beraberinde diplomatik sorunları getirdi. Ancak daha sonraları olayları yaşayan Amerikalı turistin yaptığı itirafta anılarının filmde olduğu gibi sadece negatif şeylerden oluşmadığını ve filmde çarpıtılan Türkiye görüntüsü yüzünden vicdan azabı duyduğunu belirtti. Ancak amacına ulaşan bu propaganda filmi Türkleri uzun süre barbar ve vahşi olarak gösterdi. Ne kadar aksiyon dolu bir film olsa da o kadar da hatalı bir film aslında. Gördüğünüz üzere o yıllarda popüler olan Murat 131'ler polis arabası olarak kullanılmakta. İşin ilginç yanı ise film boyunca neredeyse her sahnede kara çarşaflı kadınlar görülmekte. Ve bunun yanında filmde başı açık kadın hiç yok. İstanbul göbeğinde bombalar patlıyor ancak ne polis geliyor ne de halk korkuyor. Sanki her gün bu tarz şeyler yaşanıyormuş da polis ve halk bu duruma alışmış gibi gösterilmiş. Filmin Renzo Martinelli'ye ait olması demek işin ucunun bir yerlerde Türklere dokunacağı demektir. Ki bu filmde fazlasıyla dokunuyor. Senaryoya göre Ürgüp'te El-Kaide üyesi teröristler yaşıyor ve bunlardan çoğu da Türk vatandaşı olarak gösteriliyor. Ayrıca buradaki militanların Roma'ya gidip 11 Eylül'den daha büyük bir bombalı saldırıya hazırlanması ve bir dolu insanı öldürmeyi planlaması da filmin içinde terörizm ile Müslümanlık arasında bir bağ oluşturulmasına yol açtı. Öyle yazıyor. Hikayeyi 3 aşağı 5 yukarı hepimiz biliyoruz. Arap isyanının başlamasında etkili olan genç bir teğmenin başarı öyküsü. Ancak hikayenin sonunda Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtılan Arap halkı bırakın özgürlüğü köle oluyor ve sonunda İsrail doğuyor. Filmde bu konular aynen işleniyor ancak bakış açısı farklı. Çünkü filmdeki Türkler acımasız, barbar ve işgalci olarak lanse ediliyor. Şükran Günü bölümünde Monica'nın kafasına bir hindi geçirip üzerine bir fes koyması ve ardından göbek atması da ülkemize bir gönderme olarak algılanmıştı. Ki göndermeydi. Jackie Chan'i ne kadar sevsem de Altın Yumruk İstanbul'da filminin gerçek Türkiye'yi yansıtmadığı açıkça ortada. Kovalamaca sahnesinde beyaz çarşafa bürünerek peşindekileri atlatması ve sokakların sıra dışı görüntüsü aslında her şeyi gösteriyor. Bu dizide Türklere hakaret eden birçok sahne var. Floransa'nın önde gelen Medici ailesinden bir yönetici, "Türklerle anlaşalım, onlar Allahsız ve kafir olsalar da parayla satın alırız" derken diğer yönetici kadınlarımıza tecavüz edip öldürdüler. Erkekler de esir alınıp katledildi. Bu tarz insanlarla anlaşma yapılamaz repliğini sarf etmişti.
Filmdeki Türk karakteri vahşi, sürekli pastırma yiyen ve onu çok seven kadını sürekli aldatan kaba saba bir tip olarak lanse edildi. Mozart'ın hayatının anlatıldığı bu biyografik filmde Osmanlı haremi için bir tür genel ev yakıştırması yapıldı. Filmde evlilik üzerine düşüncelerini dile getiren bir kadın, annenin babası bir Türk bile olsa umurumda değil ama Tanrı'ya inanmadığını öğrenirsem intihar ederim demişti. Bu dizide ise erkek hizmetçisini ağda yaptıran Fransız kadın acı çekmesi üzerine seni vahşi Türk neden daha kibar olamıyorsun demişti. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.